Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû tunzirhum la yu'minûn. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gışâve ve huvel aliyyul azim. İnnallâhe velezîne kulubihim meradun fezâdehumullahu elhamdülillahi rabbil alemin. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim racim. Bismillahirrahmanirrahim. Bike venhar inna şâni'eke huvel ebter. Öncelikle Peygamber Efendimizin bir hadisiyle başlamak istiyorum. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Ben de bu hadis-i kerime annemden duyduktan sonra annemden beni bir Kur'an kursuna yazmasını rica ettim. O da kabul etti ve beni bir yere yazdırdı. Kur'an-ı Kerim kursunda Elif Ba'nın birkaçını öğrendim. Birkaç hafta gittik. O anda pandemi geldi. Pandemide ben yine pes etmedim. Hocam telefon üstünden arıyordu ve hocamı dinliyordum. Böylelikle Kur'an-ı Kerim'e geçtim ve şimdi de arkadaşlarımla E B A üstünden yapıyoruz. Yani bana bunu öğreten annem, babam ve hocama da çok çok teşekkür ediyorum.
Kur'an okumak için bir çift göze ihtiyaç yoktur. Sağlam bir kalbe ihtiyaç vardır. Ben Kur'an-ı Kerim'i öğrendim ama şimdi de hafız olmak istiyorum.
E, Kur'an-ı Kerim'e e, kızım işte bizi okuduğumuz zaman bizden etkileniyordu. Diyordu baba, anne işte ben de Kur'an-ı Kerim okumak istiyorum. Küçüktü yani daha sekiz yaşlarında, yedi yaşlarında başladı bu heyecanı. Ben okumak istiyorum. Biz bayağı yerleri araştırdık, araştırdık. Ee, birilerinin vasilesiyle e, Diyanet Vakfı'nda Kur'an-ı Kerim dersi verilen bayan bir hoca olduğunu öğrendik. Ee, öğrendikten sonra hemen kızımın kaydını yaptık oraya. Ee, bir müddet böyle geçtikten sonra pandemi başladı. Pandemide Allah razı olsun hocası telefon üstünde arayarak Esmanur için işte dedi benim tek öğrencim o kalmıştır. Ee, bir maaş alıyorum. Ben bu maaşım helal olması için ben Esmanur'a sürekli ders vermek istiyorum. Esmanur da Allah razı olsun o eşim e, azim gösterdiler, çaba gösterdiler. Ben de yardımcı oldum. Yavaş yavaş okuyarak Kur'an-ı Kerim'e geçti. Ee, böylece biz de yardımcı oluyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'i elimize aldığımız zaman yanlışlar olduğu zaman biz düzeltiyoruz. Annesi yardımcı oluyor, ben oluyorum. O, ayrıyeten hocasından da Allah razı olsun. Gerçekten e, büyük fedakarlıklar yaparak kızımı Kur'an-ı Kerim'e geçirdi. Kızımla çok gurur duyuyorum. Kızıma Allah razı olsun. O bize inşallah e, cennette, ahirette şefaatçi olacaktır.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس.